Herkese merhabalar. 7 Bölge 7 Özel Okul Projemizin röportajlar serisi devam ediyor. Bugünkü konuğumuz Doğu Anadolu ortağımız Erzincan Zübeyde Hanım Anaokulu'ndan Merve Karsak hocamız. Merhaba hocam.
Merhaba hocam.
Nasılsınız hocam?
İyiyim hocam, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Merve hocam, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Hocam ben Erzincanlıyım, doğma büyüme. Evliyim, bir kızım var. Eskişehir Anadolu Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliğinden 2007'de mezun oldum. Şu anda da İstanbul Üniversitesi Çocuk Gelişim Bölümünü okuyorum. 14 yıldır eğitim hayatındayım hocam. Türk Kızılay'ın açmış olduğu Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nde 3,5 yıl çalıştım. Bu benim için çok büyük bir deneyim oldu. Çocukları çok seviyorum. Onlarla eğlenmeyi ve öğrenmeyi daha çok seviyorum. Bu kadar.
Teşekkür ederim hocam. Bildiğiniz üzere projemize Azerbaycan'dan bir okul ve Türkiye'den bizim koordinatör okulumuz haricinde toplamda 7 tane okul katılıyor ve her bir okulumuz kendi bölgesini temsil ediyor. Siz de Doğu Anadolu temsilcisi olarak projemizde yer alıyorsunuz ve aynı zamanda projemizdeki tek anaokulu olarak projemize dahil oldunuz. Bu yüzden biraz okulunuzu tanıyabilir miyiz?
Okulumuz hocam Erzincan merkezde bulunuyor. 2002 yılında açılmıştır. Mustafa Kemal Atatürk'ün annesinin adı verilmiş. İkili eğitim verilmekte okulumuzda. 36 ve 66 ay arası çocukların kaydı alınmakta.
Çok güzel hocam. Bildiğiniz üzere projemiz özel gereksinimli bireylere karşı olumsuz ön yargının ortadan kaldırılması amacıyla kurulmuş bir proje. Ve bu projede tamamen hani özel eğitime yönelik bilgiler alıyoruz ve birçok şey de öğreniyoruz. Bu yüzden hani projenin ana temel konusu olan özel eğitimle ilgili neler düşünüyorsunuz, bunu öğrenmek istiyoruz.
Özel eğitim şöyle, ben özel eğitimde çalıştığım için 3,5 yıl orada aslında bunu uygulamalı olarak öğrendim. Çoğu şeyi orada öğrendim sayılır. Çok güzeldi, hiç unutamıyorum o yılları. Bana göre en kısa tarifi şudur, yani sevgi, emek ve sabır isteyen bir meslek. Gerçekten çok güzeldi. Yani çocukların ihtiyaçlarına uygun eğitim ortamını sunup onlara emek vermek ve karşılığını görmek benim için çok güzeldi.
Ne güzel hocam. Umarım çok daha güzel şeyler yapacağız projemizde. Bildiğiniz üzere projemizin ilanına eTwinning platformu üzerinden ortak bulma sekmesinden bir ilana çıktık ve projemizle ilgili ortaklar aramaya başladık. Süreç içerisinde projemize çok fazla başvurular oldu ve tabii ki siz de bu başvuran okullar arasındaydınız. Sizi ayrıca değerlendirdikten sonra projemize dahil etmeye karar verdik. Ama bizim öğrenmek istediğimiz şey sizin neden projeye dahil olmak istediğiniz. Neden bu projedesiniz Merve Hocam?
Bu projede şöyle, her yıl hemen hemen özel çocuklarla karşılaşıyoruz ve onlar da benim için çok önemli yeri var bende, öyle anlatayım. Onlara daha bilinçli eğitim verebilmek, kendi ailelerine daha iyi ulaşmak, o çocuklarla burada öğrendiğimiz yöntem teknikleri sınıfımızda daha iyi uygulayabilmek ve o çocuklara kısacası faydalı olabilmek.
Çok iyi hocam. Umarım bu amaçlarımızı gerçekleştirebiliriz proje aşamasında. Bildiğiniz üzere projemizin ilk aşaması bilgilendirici seminerler aşamasıydı. Bu seminerlerimize çeşitli akademisyenlerimiz, çeşitli özel eğitim öğretmenlerimiz katkı sağladı. BEP'ten kaynaştırma eğitimine, otizm üzerine kadar birçok konuda seminerler aldık. Ne düşünüyorsunuz bu seminerler hakkında? Sizce size ne gibi kazançları oldu?
Bu seminerler gerçekten çok bilgilendiriciydi. Yani bilgilerimiz bazen güncellemediğimizde eskiyebiliyor, unutabiliyoruz. Bu seminerlerle ben bilgilerimi çok iyi güncelledim. Doğru bildiğim yanlışlarımı düzelttim. Ve en önemlisi de yıllarca sürdürdüğümüz sınıfımıza gelen özel öğrencilerin bir kaynaştırma için değil sadece, onları sınıfla bütünleştirmemiz gerektiğini öğrendim ve bu da bana çok güzel şeyler kattı.
Ne mutlu bize hocam. Bildiğiniz üzere projemizin seminerler aşamasını tamamladık ve bir sonraki aşamamıza geçtik. Bu aşamamızda öğrencilerimizi seçeceğiz ve tamamen öğrencilerimizle yapacağımız etkinliklere başlayacağız. Bu anlamda da öğrencilerin aktif olarak projeye dahil olacağını düşünürsek, bu projenin öğrencilerinize ne gibi bir katkı sağlayacağını düşünüyorsunuz?
Bu projeyle daha iyi empati kuracaklarını düşünüyorum. Ve okul öncesinde paylaşım çok önemlidir. Yani hep iç içe olduğumuz için çocuklarla hem birbirleriyle hem öğretmenleriyle çoğu şeyi paylaşırlar. Ve paylaşım duygularının daha da gelişeceğine inanıyorum. Ve çocuklarını, özel arkadaşlarını ayırt etmeden kendi içlerine alıp bir bütün olarak gelişeceklerine inanıyorum bu projeyle.
Umarım hocam dediğiniz bütün amaçları gerçekleştirebiliriz. Hocam bir de bildiğiniz üzere her bir okulumuz kendi bölgesinde temsilci olarak yer alıyor. Yani projedeki ana hedeflerimizden biri bu aslında. Özel gereksinimli bireylere karşı tutumları değiştirmek üzerine bir koordinatör okul olacaksınız aslında. Bu anlamda da her biriniz kendi bölgenizi temsil edeceksiniz. Bu da aynı zamanda ülkenizde de birer proje okulu olmanız anlamına geliyor. Bu yüzden de projenin okulunuza, ülkenize ne gibi katkılar sağlayacağını düşünüyorsunuz?
Okulumuza, okulumuzun çevresine, ilimize öncelikle farkındalığın artacağına inanıyorum ve bazı ön yargılarımızın azalacağına, çünkü hep özel eğitimle ilgili bir ön yargımız vardır. Çok aslında bilgimiz yoktur özel eğitimle ilgili, hem ülke olarak, il olarak. Bunların artacağına inanıyorum. Çünkü öyle durumlarla karşılaşıyoruz ki anne baba özel çocuk var diye sınıfta kendi çocuğunu o sınıfa vermek istemiyor ve bu da bir okulu etkiliyor. Diğer veliler duyuyor, öğretmen kötü etkileniyor ve o özel çocuğu hiç düşünemiyoruz bile. Bunların bayağı azalacağına inanıyorum ve bununla aslında biraz da şunu unutmuş oluyoruz böyle düşünerek. Her birey aslında bir engelli adayıdır. Bunu düşünürsek de hepimizin başına gelebilecek bir şey. O yüzden herkesi kabul ederek hümanist yaklaşabiliriz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel ve değerli bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim.
Katıldığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.